Beylikdüzü'müze, İstanbul'umuza, Türkiye'mize yeni bir işletme kazandırıldı. Hem de Cumhuriyet'in 100. yılında 29 Ekim 2023'te bu işletme faaliyete geçmiş oldu. Bugün açılışını gerçekleştirdiniz. Neler söylemek istersiniz?
Cumhuriyetimizin 100. yılı Türkiye ve İstanbul'umuza Beylikdüzü'ne hayırlı olsun. Nice nice yüzyıllara diyorum. Foxtons gayrimenkul kardeşimiz bizim Cumhurbaşkanı yol arkadaşı Osman kardeşimiz. Mekan güzel, yer güzel, Beylikdüzü gelişen bir yer. Çok hızlı bir şekilde yapılaşma var. İnşallah bu kardeşlerimiz burada başarılı olacaklardır. Hem ilçemize hem memleketimize hizmet yapacaklardır. Ben her açıdan iş yeri olduğu zaman mutlu oluyorum. Bir iş yeri açmak demek istihdam demek, onlarca insan çalışması demek. O açıdan tüm emeği geçenlere tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.
Bugün 29 Ekim 2023 Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. Bir asrı geride bıraktık. Yeni bir yüzyıla geçiş yapıyoruz. Neler söylemek istersiniz başkanım?
Cumhuriyet çok önemli. Cumhuriyet öyle bir şey ki, Cumhuriyet olmasaydı şu anda ben burada olmazdım. Binlerce insanlar. Onun için Cumhuriyet'in kıymetini bilmek lazım. Cumhuriyet demek insanlara yeni alan açılması demek. İnsanların daha başarılı olması demek. Nice nice yüzyıllara diyorum. İnşallah ülkemize biliyorsunuz biz Cumhurbaşkanlığı olarak da Türkiye Yüzyılı diye bir adlandırma yaptık. Amacımız Türkiye Yüzyılı'nda yüzyıllara Türkiye'yi hak ettiği yere geliştirmek, oraya kavuşturmak, dünyada söz sahibi bir ülke haline getirmek. Bunun için de inşallah Sayın Cumhurbaşkanı liderliğinde ülkemiz zor bir coğrafyada bulunuyor biliyorsunuz. Zor bir şartlarda bulunuyor ama inşallah öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. Gazze'de, Filistin'de şehit olan çocuklar, yetimler, öksüzler, onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Oradaki vahşetin de bir an son bulmasını diliyorum. İnşallah önümüzdeki günler daha iyi olacak diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.